Hayırlı işler.
Sağ ol abilerim, ne var ne yok?
İyi Allah'a şükür, seni sormalı. İşler nasıl? Biraz yorulmuş gibisin ya. Pazar yordun mu?
Çay içelim.
İş işle beraber diyeyim. Vakit kısıtlı. Arkadaş gitmeden şöyle bir iki çekeyim, alışverişi yapayım, ondan sonra kaçacağım. Görüşürüz, hayırlı işler.
Yumurta yalan.
Maşallah. Hasan muhtarım getirmiş. Evet, karpuzları hoşlukla. Ne yaparsınız abiler?
Sağ ol dostum, sen ne yaparsın?
İyi Allah'a şükür.
Allah'ım iyilik versin.
Ne var ne yok muhtarım ya?
İyi vallahi sağ ol. Sen ne yaparsın?
Karpuza sezona devam diyorsun yani.
Devam abi, devam.
Allah kolaylık versin.
Baksana Zafer Bey.
Abimle konuştuk.
Dostumuz zaten Allah razı olsun, hemen çay içelim dedi. Alacağı yazdık.
Biz de sana kavun keselim o zaman.
Allah razı olsun.
Çay falan ne olacak?
Gideceğim. <laughs> Doğru.
Ayıp oluyor ama. Bir kavun karpuz keselim sana dost.
Aynen. Direkt hararet alsın diyor. Çay da alır, o da alır.
İnsanlar bitiriyor bunu ya.
Sizin insanlığınız <laughs> yeter, Allah razı olsun, sağ olun.
Hadi abi hayırlı abi.
Hayırlı işler. Görüşürüz.
Aman Birol abi bir şey Yakup Bey.
Bak aman bunu çek.
Birol abi mi?
Önemli olan o, bize bakma.
Hayırlı işler abi. Kim derler abi sana?
Sabahleyin dörtte dördüne geldim diye.
Kasketli abim.
Bana İsmet Özkan'ın oğlu Birol Özkan derler. Öteki dünyadan havadis getiren kavun bu.
Ha.
Allah Allah.
Abi.
Evet.
Nasıl oluyor izah et abi.
Abi ameli düzgünse öteki taraftan havadis getirir.
Sıkıntı yok.
Düzgün değilse hapı yuttu.
<laughs> Hayırlı işler.
Sağ ol Yakup, sağ ol kardeşim.
Görüşürüz abi.
Görüşürüz. Kolay gelsin.
Yalnız bak doktorun yediği kavun karpuz bu tezgahta.
Onu kapattık.
Devam. Hadi bakalım.
Dostum doktorun yediği kavun karpuz bu tezgahta.
Abi duydun mu sen de?
Anladım.
Ha.
Şifa niyetine.
Şifa niyetine yiyeceğim.
Yazılan reçete buradan.
Evet, doktorun yazdığı reçete buyur.
Kimin adı çıkar, kimin malı diye.
Neyi garantili abi?
Ha dostum, kiminin adı çıkar, kiminin malı çıkar.
Göz ağrısına birebir.
Hoş geldin, aleykümselam.
Aleykümselam. Hoş geldin. Nasılsın?
Görüşürüz hadi.
<laughs> Hayırlı cumalar.
Çek çek.
Aynen aynen.
Yayınlayacak dostum bunu.
Yayınlarız ya. Bizim çektiğimiz her şey yayınlanır. Bazen zaman alır.
Bundan para kazanacağım ben.
Tamam, sana parayı gönderelim. <laughs>
Bunlara verme parayı, düşürürler bunlar.
Tamam. Hayırlı işler.
Kavun kaç para?